Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Öğrencilerimiz diyorum çünkü mühendis adayları olarak Pamukkale Üniversitesi Mühendislik Fakültesini tercih etmenizi canı gönülden istiyoruz. Pamukkale Üniversitesi Mühendislik Fakültesini neden tercih edelim diye bir soru soracak olursanız en başta söyleyeceğim cevap Pamukkale Üniversitesi Mühendislik Fakültesinin çok köklü bir fakülte olmasıdır. Mühendislik Fakültesinde on adet bölüm bulunmaktadır. Bilgisayar mühendisliği, çevre mühendisliği, endüstri mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, gıda mühendisliği, inşaat mühendisliği, jeoloji mühendisliği, kimya mühendisliği, makine mühendisliği ve son olarak tekstil mühendisliği bölümleridir. Fakültemiz öğrencileri son yıllarda oldukça revaçta olan yarışmalara, bilimsel yarışmalara ki bunların içerisinde en önemlisi de Teknofest, bilimsel yarışmalara katılmakta ve birincilik ödülleri, altın madalyalar almaktadır. Fakültemiz bu anlamda öğrencilerimize çok iyi bir e, altyapı sunmakta. Bunun yanı sıra e, teknik gezilerle de e, görgülerini, öğrencilerimizin uygulamaya yönelik görgülerini artırmaktadır. Endüstri Mühendisliği bölümünde ve Çevre Mühendisliği bölümünde de yedi artı bir eğitim öğretim sistemi uygulanmakta. Öğrencilerimiz öğrenimlerinin son yarı yılını sanayide geçirmektedirler. Bu da onların istihdam şanslarını artırmaktadır. Fakültemiz öğrencilerinin gene kendi içlerinde yan dal imkanları da bulunmakta. Erasmus imkanlarıyla beraber yurt dışında da eğitim öğretimlerinin bir kısmını devam ettirebilmektedirler. Hepinize sevgilerimi sunuyorum ve güzel, başarılı bir tercih dönemi geçirmenizi temenni ediyorum.
PAÜ'de eğitim almak benim kendi mesela kendi şehrimde olduğu için birçok avantajını gördüm. Yani mesela buradaki başarılı öğrencilerimizin buraya gelmesini çok tavsiye ederim. Sosyal olarak birçok mesela kampüsümüz büyük. Ondan sonra mesela spor aktivitelerimiz, spor salonumuz, yüzme havuzumuz, her şey bence çok daha iyi. Pamukkale Üniversitesi'ni tercih etmek isteyen gençlerimize hani buraya geldikten sonra asla boş durmamaları gerektiği, çok çalışmaları gerektiği ve daha çok mücadele etmeleri gerektiğini tavsiye ederim.